Adalet dünyanın olmayan bir yerlerinde çok. Dünyanın adalet olmayan bir yeri var mı acaba? Demek ki var. Çok olmayan bir yerler zaten yok. Olmadığı için yok. Bu yüzden çok. Yani adalet adı üstünde, sözde adalet. Dünyanın olmayan bir yerlerinde o yüzden çok. Yani adalet var diyoruz ya, adalet maalesef çok olmayan o bir yerler zaten yok ya. İşte o olmadığı için yok. Bu yüzden de sözde adalet çok. Ama sözde çok. Allah acı verenlerin acı ile yok olmalarını verdi.